Herkese merhaba. Bugünkü misafirimiz yine bir Opel Astra J. Ee, bodykit olarak buna farklı bir kombinasyon yapacağız. Yine aynı ön ek, yan marşpiyeller. Ama bu sefer e, O P C arka ekimiz olacak. O P C tampon alt kısmını kalıpladığımız bir ürün. Artı olarak çift katlı spoiler yapılacak. Yarasa ayna kapakları, yine iç paspasları, bagaj havuzları vesaire böyle devam edecek. Spoiler olarak da çift katlı spoiler yapılacağı için arabanın arkadan görüntüsü diğer bodykitli araçlara göre çok değişiyor. Onu bu yüzden dolayı ayrı bir video olarak alalım istedik. Arabamız şu an yine her gelen aracımız gibi boş, standart bir Astra J. Yavaş yavaş birazdan aracımızı doldurmaya başlayacağız. Spoiler'ı yok. Yine difüzör yok, egzozlar yok. Egzozlarımızda yine çiftli kafalarımız takılacak. Egzoz montajı yapılacak. Parçalarımız burada hazır. Hepsi boyandı. Yine bir cumartesi günü. Araç sahiplerimiz de burada. Merhaba, hoş geldiniz. Şöyle alayım sizi, gelin böyle. Nasıl olacak? Ne diyorsunuz? Nasıl bir tahminleriniz var?
Zaten baştan beri yaptırmak istiyordum. Güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum açıkçası.
Benim fikrimde çok fazla bir değişiklik olacağı yönünde, yani saf görüntüsünün dışında.
Evet.
Güzel parçalar seçtiniz. Standarda göre biraz daha standarda göre biraz daha maliyeti fazla ama görüntü olarak çok şey değiştiriyor.
Standarda göre biraz değişik olsun istedim.
Çok uzun tutmayalım videomuzu. Başlayalım. Sizler de nasıl bir değişim olacağını görürsünüz. Keyifli izlemeler.
Chucky B.
Evet, kafadan görüntümüz bitti. Aracın ön tarafına takacak başka bir parçamız kalmadı. Ne diyorsun? Nasıl gidiyoruz?
Abi çok güzel oldu. Elinize sağlık.
Benim de beklediğimden güzel oldu.
Güzel oldu yani.
Gayet hoş duruyor.
Güzel günlerde, güzel günlerde kullanın.
Daha yapıldı.
Daha devam edeceğiz. Ne yaptık? Ön ekimizi taktık. Şöyle yakın çekimde oturuşunu da gösterelim. Her zaman söylüyoruz. Bizim parçalarımız sıfıra sıfır oturur. Montajı çok basittir. Ayna kapaklarımızı taktık. Yarasa ayna kapaklarımızı. Geldik buraya. Yan marşpiyellerimizi taktık. İç kısma geçersek araçtaki eski paspasları söktük. Sahler marka iç paspaslarımızı taktık. Kapı içlerinde inip binerken iç kısımların çizilmemesi için Astra yazılı kapı eşiğimizi taktık. Astra yazılı bu model kapı eşiği bu arada sadece bizde var. Yanlara hem görsel amaçlı hem de darbeleri koruma amaçlı ki araçlı aracın marşpiyellerinde birkaç tefek ufak eziklerimiz vardı. Onları da kapatmak amaçlı yan marşpiyellerimizi taktık. Bagaj havuzumuzu taktık ama bagaj şu an çok dolu. Onu göstermiyorum. Şimdi sıraya arkaya geçip devam ediyoruz.
Arka ek ve çift katlı spoilerımızın montajı yapıldı. Şimdi aracımızı egzoz bağlantıları için egzozcumuza yolluyoruz. Ondan sonra detaylı incelememize başlayacağız. Evet, aracımızın komple montajı bitti. Bodykitlerimizi taktık. Paspasları, ayna kapaklarını, krom kapı eşiklerini takıldı. Aracımızı egzozcuya gönderdik. Egzozları da yapıldı. Şu an finaldeyiz. Gördüğünüz gibi O P C arka ek egzozlarla duruşu, çift katlı spoiler, yan marşpiyellerimiz, ön ekimiz, ayna kapakları, kapı eşiklerimiz, paspaslar, komple montajımız bitti. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Seni şöyle arabanın yanına alayım. Düşüncelerini alayım. Ne oldu?
Yani beklediğimden, beklediğimden daha güzel oldu.
Nasıl oldu?
Yani tahmin beklemem açıkçası. Çok hoşuma gitti.
Güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Bu parçaları seçerken, e, nasıl bir şey çıkacağını düşünüyordun kafanda?
Ya ben genelde tek katlı kullanıyorum. Ben çift kat kullanmak istedim. Yani biraz farklı olsun, biraz farklı.
Hı hı. Spoiler için.
Aynen. Genelde Radial difüzör kullanıyorlar. Ben O P C X istedim.
Evet.
Öyle.
Araban çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Kombinlerin çok güzel oldu. Birbirini tamamlayan parçalar oldu. Güzel günlerde kal. Bizi tercih ettiğin için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, güzel günlerde kullanman dileğiyle. Sizler de bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de dislike'a basmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin.